terst soruları. Teşekkür ederim. Çok sağ alışverişleri yaptık. Evet her şey gönlünüzce olsun. Evet Kolay sağ olun, teşekkür ol. ederiz. sağ olun. Çok teşekkür ederim. Her ramalar. Ne kadar delikanlı olmak öyle velhasıl seni seviyorum. Ama bundan sonra yok boyası, farklı temiziz size emanettir. Evet, evet, evet. Biz yabancıyız, karavandan geliyoruz. Buraya olsun, <laughs> komşumuz olsun. Allah kolaylık versin, hayırlı işler kardeş. Bugün Erişan Mahallemiz'de gerçekten en büyük pazarlarımızdan biri, pazar yerlerimizden biri. Burada vatandaşlarımızın öğleden önce erken saatlerde gelip sosyal mesafeye dikkat ederek alışveriş yaptığını gördük. Esnafımıza baktık gerçekten tertipli, düzenli, hijyene önem verilmiş bir pazarımız. Ee, bu konuda zaten ekiplerimiz denetimlerini devam ettiriyor. Ee, zabıta ekiplerimiz başta olmak üzere, onlar geliyor ve gerekli düzenlemeleri bizden önce gerçekleştirmişler. Bizim e, vatandaşımızın e, yani bir sağlık sorunu yaşamadan buraya. E, alışveriş yapabilmeleri bizim için çok önemli. Yani son dönemde Covid-19 çok arttı ve insanların seyahat etme isteği arttıkça bu oranın çok yükseldiğini tüm Türkiye'de yükseldiğini görüyoruz. Dikkat etmemiz gereken tehlike geçmiş değil. Tehlikenin farkına varalım. Maalesef bir aşı gelişimi gerçekleşmedi. Belki 6 ay içinde, belki 3 ay içinde böyle bir e, bir aşının geliştirilmesi mümkün olabilir. E, dünyada takip ettiğimiz bir süreçtir. Ama bu aşı bulunmadan, bu pandemiye karşı kesin bir koruma sağlanmadan insanların rahat etmemesi gerekiyor. Şu anda yapılması gereken ihtiyaç olmadıkça dışarı çıkmamaya yine özen göstermek. Dışarıya çıkıyorsak mesela pazarın e, burada gördüğümüz kadarıyla, sabahın erken saatleri daha sakin oluyor. İnsanların o saati tercih etmesi çok daha anlamlı. Onun dışında da dışarıya çıkmaları gerekiyorsa yoğunluğun olmadığı yerlere, yoğunluktan kaçalım, yoğunluktan uzaklaşalım. Maskeye dikkat edelim, hijyene dikkat edelim, elimizi yüzümüze, ağzımıza getirmeyelim. Onun dışında da sosyal mesafeye dikkat edelim. Bütün bunları yaparsak ee, Yenişehir'de Nisan ayının ortalarında sıfırladığımız pandemiyi tekrar o ortamı yaratabiliriz diye düşünüyorum. Ben halkımızın güzel günlerde, sağlıklı güzel günlerde yaşamlarını sürdürmelerini diliyorum. Bunu sağlamak için Yenişehir Belediyesi olarak bütün ekiplerimizle temizlik olsun, park bahçelerimiz olsun denetim görevini sürdüren ekiplerimiz olsun. Bütün ekiplerimizle onlar için çalışmaya devam ediyoruz. Teşekkür ederim.